Arkadaşlar hepiniz Enis Kirazoglu kanalına hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoglu ve bugün sizlerle beraber Tayvan abur cuburlarını Tayvan'da tadacağız. Evet, Tayvan'da tadacağız. Eğer Tayvan'da olmadığıma inanmayan varsa şu anda hiçbir şey yapamam. Birazdan sokağa gösteririm. Bakalım böyle sokak Türkiye'de var mıymış, hep beraber değerlendiririz. Şimdi Tayvan abur cuburları videosunu niye çekiyorum? Çünkü ben her alanda bir numara olmaya çalışan bir YouTuber olmaya aday olduğum için bu alanda da bak millet dışarıdan getirir dışarıda yer. Ben öyle değil. Gidiyorum mekanında yiyorum. altmış dokuz bin abonem var. Az abonem var diye dalga geçebiliyorsun, dalga geçiyor olabilirsin sayın diğer arkadaşlar ama altmış dokuz bin abonenin hepsi on kaplan gücünde, hatta yüz kaplan gücünde altı milyon dokuz yüz bin abone edecek kadar güçlü insanlar. Mental olarak, fiziksel olarak bir yerleri güçlüdür işte. Gazı verdikten sonra abur cuburlarımıza bakabiliriz. Birincisi Tayvan'da beklediğim kadar abur cubur yokmuş. Önce onu itiraf etmem lazım. Markete gittim. Büyük de bir marketti. Affedersiniz hiçbir şey çıkmadı içinden. Ee, o yüzden içecek de aldım. Yani bilmediğim içecekler vardı. Mesela bir tanesi bu. Ne bu? Süte benziyor. Yani sanırsam süt. Küçük aldım. Büyük boyları da vardı. Üzerinde yüksek kalite yazıyor bu arada. High quality yazıyor. Bayağı high quality yazıyor yani. Ee, bu bir elma dilimi, elma cipsi. Bayağı elma cipsi diye satıyor. Tam çıkarken gördüm, aldım. Ee, fiyatlarını da söyleyeceğim tabii bulabilirsem. Bu pastaymış. E, su pastası. Yeni su pastası yazıyor üzerinde. Su pastası. Bu bizim KitKat'ın bir şeylisi. Nelisi bilmiyorum. Bir şeylisi hiçbir fikrim yok. Ee, bu soğuk kahveymiş. Wonda Gold Quality, altın. Burada kalite yazıyor yani markaların üzerinde. Altın kalite diyor yani. Bunları neye göre belirliyorlar bilmiyorum ama öyle. Bu arada boncuk boncuk terliyorum çünkü ağzına ettiğimin Tayvan'ı çok sıcak, çok nemli, çok basık, kıpkırmızı oldum. Yani beş dakika yürüyorum, kanter içinde kaldım. Klimayı daha yeni açtım. Evet, bu odada klima var. İlginç. Çok böyle şey gelmeyebilir ama var yani. Beni de şaşırttı. Ee, şu kahve içeceğiz. Ondan sonra son olarak da bu chocolate. Tuzlu chocolate isimli chocolate yiyeceğiz. Fiyat listesini de hemen alıyorum. Bekleyin bir saniye. Gerçi alsam ne olacak? Korece yazıyorsa hiçbir esprisi yok. Ama toplam bunlar ne kadar tutmuş onu söyleyeyim. Toplam torbayı da parayla satıyorlar bu arada. Biliyorsunuz çoğu ülkede torba parayla satılıyor. Bizde de torba parayla satılmaya başlanılacakmış. Ee, azaltmak için plastik kullanımını. Ee, toplam tutarı iki yüz on sekiz Tayvan doları. Aşağı yukarı on dolar falan. Yani evet on on bir dolar civarı falan yapıyor. iki yüz, e, on bir dolar da bizde kaç para yapıyor? otuz beş, otuz altı, kırk lira falan yani şu aldığım şeyler. kırk lira. Yani şu en pahalısıdır diye düşünüyorum. E, diğerleri hepsinin fiyatı yazmamış. Bizdeki gibi fiyat fiyat yazmamışlar. Şununla bir başlayayım. En çok bunu merak ettim. Hadi bir böyle parça parça yapmışlar. İlk parçamızdan bakalım kısmetimize ne çıkacak. Ulan bunu Tayvanlar nasıl açıyor ya? Bu bildiğin vıcık vıcık bir şey be. Bu arada adamların marketlerinde sıcak yemekler de var. Bayağı sosis, çarçurt bilmem ne falan bayağı duruyor yani. Nasıl alıyorsunuz bilmiyorum. Ee, sormadım da. Afiyet olsun.
Güzel. Bence güzel. Bir şey çirkin mi olması lazım? Ben yanlış güzel şeyleri mi aldım acaba yanlışlıkla? Garip şeyler mi olması lazımdı? Bu videolar nasıl oluyor lan oğlum? Biriniz bunu yazın da bir dahaki ülkede bunu daha şey yapayım. Bence güzel. Bir de şunu açacağım, sütü. Ulan çok korkuyorum süt. Sütlerin kapaklarının hepsi böyleydi bu arada. Bu markete özel bir şey mi bilmiyorum. Tayvan'a özel mi bilmiyorum ama hani bizde de bu kapak var. Yani hepsi kutu tarzı olarak da böyle. Hani kalın kutular. Bu bir de içiliyor mu acı? Bunu bardağa mı koyuyorlar? Open other side mı? Abo yanlış yerden açmışız. Abi İngilizce open other, other side'ı açtıktan sonra okuyabiliyorsun galiba. Yo, açmadan da okuyabiliyor musun? Ben kekoymuşum. Pardon. Ama keko olduğumuzu anlamışlar. <laughs> Buraya <laughs> Çince yazmamışlar. <laughs> Yani buradan açtıysa kesin yabancı bir kekodur bu demiş yani ve buraya yazmamış. Ee, şimdi açıyorum. Ha, basitmiş lan mantığı. Tamam. Evet, şu anda sütümüz süt. Bildiğin inek sütü. Hiçbir farkı yok. Güzel süt, evet, bayağı süt. Bildiğin süt lan işte bu. Hiç bu yani bu video istediğim gibi gitmedi. Her şey çok güzel gidiyor şu anda. <laughs> Yani tad olarak her şey çok güzel gidiyor. Ama bundan bir nane çıkacak. Hissediyorum. Bu paket açılmadı. Hadi be mübarek açıl ya. Aa arkadaş açamadım ya. Lan. Burada açma yeri varmış. Keko iki. Bir şeyler yanlış gidiliyorsa başka yerleri kurcala derler yani. Evet, içinden böyle şeyler çıktı. Böyle. Şu. Ne bilmiyorum, çikolata gibi duruyor. Yeşil çaylıymış lan, üzerinde yazıyormuş. Yeşil çaylı çikolata. Lan bu adamların neden zayıf olduğu belli yani. Abi yeşil çaylı çikolata nedir ya? Her şeyin içine sağlıklı bir şey koyma çabasından vazgeçin artık arkadaşlar. Lütfen sevgili Tayvanlılar, sevgili Asya halkı, size sesleniyorum. Basın abi. Sağlıksızlığı basın yani. Ya bu ne böyle elma şeyi? Elma krakeri mi olur lan? Bizde de vardır derler şimdi. Cahilliğimle bir kez daha yerlerde yatarım.
Güzel. Oğlum videonda yemek yemek de ne saçma bir şeymiş ya. Bu iş böyle mi? Ben yemeğe verdim kendimi. Tatmayı bıraktım artık. Bu videoların acemisiyim. Düzeltirsiniz. İlk videonun şeyi olmaz. Çok ayıp bir şeyse bu arada bir daha yapmam. Ben hani yapılıyor diye amaçla yaptım. Sonuçta Nusret'te et gömmüyoruz yani. Burada kraker yiyoruz. Bak bu da buradan açılıyor. Adamlar çok teknik çalışıyor ya. Bizim gibi böyle rop diye yırtmıyorsun abi. Bak adam şunu koymuş, şunu ucunu koymuş, tık diye çekiyorsun buradan. Ulan bizimkiler niye bu kadar düşünmüyor? Aman koy diyor bizimkiler, hayvan açar yırtar mı diyor bizimkiler. Teknik var abi adamlarda. Bu da arkadaşlar elma cipsi. Bayağı inceliğiyle beni benden aldı yani. Harbi elmayı ince ince kıymışlar ve e, bir şey yapmışlar, anlamadım. İlginç tatlı. Tuzlu değil. Bayağı tatlı. Bunu beğenmedim. Ne bu be? Bunu beğenmedim. Ya, ağzımın tadı acayip tatlı oldu. Son kısma geldik. Son kısımda bence en sağlam budur diye düşünüyorum. Ben bu şimdi abur cuburu ne yapacağım? Bu videodan kırk lira da kazanılmaz. Boku bokuna gitti para. İstediğim sonucu da alamadım. Ben şöyle ne bileyim <clears throat> falan deriz diye düşünmüştüm. İki abur cubur tadınca ama gecenin bu vakti. Ha, bunu beğenmedim. Bu ne be? Bu bizim şey ya. Ben bu çikolatayı sevmiyorum. Seven çok vardı da ben sevmiyorum. Abi, bu yüzden sevmiyorum. Konuşturamıyorsun çünkü. Hı, ağzıma yapıştı. Bu bizim şey vardı ya, lokum gibi, lokuma dönüşen çikolatalar var ya, ısırınca şey oluyor. Ağzına böyle yapışmaya başlıyor lokum tadı böyle. Lokum değil de. Şekerler olur ya böyle hani. Şeker e, ağzına böyle yapışır böyle falan. Ne şekeri derler ona? Bir şey şekeri denir ona. O şekerlerden gibi düşün. İşte ısırınca bir anda ağzına geliyor. Metro mu vardı böyle çikolata bizde ya? Isırınca böyle ağızda şey olmaya, dağılmaya başlıyordu. Ya dağılmıyordu, ağza yapışmaya başlıyordu. Hmm. Affedersin de dişimin yani ağzını ettin ha. Yapıştı şu an yani. Ağzım yüzüm şu an çikolata. Neyse çok göstermiyorum. Son olarak da kahvemizi, soğuk kahvemizi içeceğiz.
Hmm. Abi gitmedi ya. Lan ne uğursuz videoymuş bu. Hmm. Şey. İyi git bir dakika. Çikolata mı tadını bozuyor acaba? Ee, sert kahve gibi. Hani sade bir kahve gibi. Fakat içinde bir şey var. Ara, bir aroma katan bir şey var. Çince bilen varsa baksın. Nereye? Gerçi doğru yerimi tutmuyorum. Doğru yerimi tutuyorum bilmiyorum ki. Ben gidiyorum dişlerimi fırçalayacağım. Bu yani şu gerçekten beni bitiren şey oldu. Ee, elma da tatlı, her şey tatlı çıktı ya. Hiç tuzlu bir şey almamışım. Tuzlu normal bildiğimiz cipsler vardı, ondan almadım. Yani Doritos Mortos çok vardı. Bir iki tane kraker vardı, onları da almadım. Ee, bunları aldım. Bunlardan başka da açıkçası gerçekten çok bir şey yok yani. Hani bizdeki gibi zengin bir şey görmedim. Belki o markete özeldir ama o markette Tayvan'ın en çok ıı, ziyaret edilen marketi yani her yerde var. Ufak ufak bir sürü marketi var. Bizdeki böyle hani Carrefour'sa atıyorum işte bilmem ne, Carçurt gibi büyük Migros falan filan gibi büyük marketleri yok. Onların yerine böyle bir sürü bir sürü bir sürü yerde var. Büyük marketleri de vardı belki, ben gitmedim bilmiyorum. E, bu da benim gittiğimde küçük bir yer değildi, büyük bir yerdi. Sıcak yemek bile var dediğim gibi ama abur cubur açısından biraz kısır çıktı yani. Neyse e, son olarak sokağı da göstereyim. Öyle bitirelim videoyu bari. Gelin de sokağa bir şey yapayım. Sonra bana yok efendim sen sokağı göstermedin, yok efendim sen şey yapmadın. Bana bunlarla gelmeyin. Sözleşmiştik falan. Hazır mısınız? Zaten başka bir videoda e, şey yapacağım. Sokağa yani göstereceğim. Hani yürüdüğüm yolları göstereceğim. Biraz tekinsiz bir sokak burası. <laughs> Ama sıkıntı yok. Yani, yani öyle gözüküyor ama öyle değil aslında yani. Zaten burası çok güvenli şehirlerden bir tanesiymiş dünyadaki. Neyse şimdilik bizden bu kadar. İğrenç videomuz için kendinize iyi bakın. Özür dilerim. Hoşça kalın. Bay bay. Çok sıcak. Affedersiniz.